Sebebiyle geldik. Küfrü boyunu aşmış, kendinden olmayan herkesi zulmetmeyi şiar edinen, ırksız, ahlaksız, ehli küfür Amerikalılar buldukları her fırsatta Müslümanların değerlerine saldırmayı adet edinmişlerdir. Bugün burada küfür merkezi ABD vesilesiyle ABD uşaklığına kapılmış, kıblesini Mekke'den çevirip Beyaz Saray'a döndürmüş, İslam'ı kendi menfaatleri için kullanan adları Müslüman kardeşlerimize de bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Özellikle 21. asıra girildiğinden bugüne ABD yandaşı Müslümanlar ve güya ABD karşıtı ancak özünde yine ABD yandaşı olan Müslümanlar türemiş. Bu türeyişten zararı ne ABD yandaşları ne de ABD karşıtı gibi görünen ancak özü ABD'ye hizmet edenler görmüştür. Zararı Irak'ta, Libya'da, Orta Doğu'da, Kafkasya'da, Türkistan'da, dünyanın her yerinde mazlumlar ve ehli sünnet olanlar görmüş. Ancak ne yazıktır ki dün de bugün de ehli sünnet aleminin sesi çıkmamıştır. Yılanın başı ABD, gövdesi İsrail, kuyruğu Rusya ve Çin, yılanı koynumuzda olmasını sağlayanlar ise Türk ve İslam düşmanı düşünceler ve gruplardır. Bir fermanla Avrupa'da dansı yasaklatan Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerini ülkemizde soytarı gibi gösterenler de bu gösteriye alkış tutan, seyreden, sessiz kalan toplumumuz sebebiyle ehli küfür değerlerimize saldırmaktan korkmuyor, pervasızca Kur'an'a, İslam'a, Biricik Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakarette bulunabiliyorlar. Biz eğer ki Peygamber Efendimiz'e hakareti kesmezseniz ordularımla beraber üzerinize yürürüm diyen Abdülhamit Han Sani'yi istiyor, öyle olmayı diliyoruz. Hatırlanacağı üzere birkaç sene öncesinde Rasmussen adlı Danimarkalı bir piç Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etme cüretinde bulunmuş ve ülkemiz Türkiye'ye geldiğinde ise devlet yetkililerimiz tarafından kırmızı halılarla karşılanmıştır. Her konuşmalarında ayet hadisten dem vuranların kafire karşı durmamasındaki sebep şuursuzluk, ahlaktan yoksunluk ve dünya sevgisi olarak açıklanabilir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin ben hiçbir amelime güvenmiyorum. Ancak Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var, buna güveniyorum sözü meseleyi özetler niteliktedir. Bugün azız diye Müslümanlar üzülüp kafirler sevinmesin. Zaman gelecek Beyaz Saray'da sancağımız dalgalanacak, zaman gelecek Pekin'in ortasında gök bayrak olacak ve zaman gelecek garga tacı arkasında gizlenen Yahudilerden intikam alınacaktır. Yinelediğimiz üzere iman, fikir, aksiyon ile çağrımız İslam'la dirilişedir. Genç Çeriler Kültür Derneği.
Kanı!